Bu videomuzda köşe boşaltma ve freze işlemlerini göreceğiz. Hemen bir görsel oluşturalım. Şimdi böyle bir tezgahımız var. Buna kesim verelim. Örneğin her tarafını, örneğin şöyle yapalım. Burayı düz keselim. Burayı 45 keselim. Diğer tarafları düz, evye içi de dahil. Hemen buna tıklıyoruz. Her yere kesim veriyor. 45 kesim burası. Diğer yerler düz. Şuna bastığımda ise evye içine de kesim verir. Evye içine kesim verdi. Şimdi köşe boşaltma verelim. Buna tıklayıp tamam dediğimizde otomatik olarak şu turuncular köşe boşaltmayı ifade ediyor. Otomatik köşe boşaltma verdi. İzleyelim. Önünü 45 kesti. Diğer yerleri düz kesti. Ve testereyle kesemediği yerlere köşe boşaltma verdi. Kesti. Şimdi buna çökertme verelim. Şu sayfaya geliyoruz. Daha sonra bu ayarlarımıza tıklıyoruz. İşleme derinliği, örneğin yukarıdan 5 milim derinliğinde bir çökertme vereceksek buraya 5 yazıyoruz. Genişlik olarak da diyelim 10 milimlik bir genişliğinde bir çökertme olacak. Eksi 10 diyoruz. Tamam diyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda otomatik olarak buraya çökertme veriyor. Hemen izleyelim. 45 kesiyor. Köşe boşaltma yapıyor ve köşe boşaltmadan sonra da çökertme veriyor. Tekrar izleyelim. Yavaşlatalım ki görebilelim. Şu anda çökertmeyi veriyor. 5 milim derinliğinde ve 10 milim genişliğinde şu anda çökertme yapıyor. Eğer çökertmemiz 20 milimse geliyoruz. Çökertme kısmına tıklıyoruz. 20 ise bu çapımızdan büyük olamaz. Yani 10 milim verdim. Bir dahakine ilk 10 vermiştim. Daha sonra 20 diyorum. Tamam diyorum. Tıklıyorum. Tekrar verdiğimde burada zaten görüyorum. İlk çökertme vereceği yer burası. İkincisi de burası. Şu anda da 20 milim genişliğinde bir çökertme yapacak. Çökertme de bu kadar. Şimdi biz bu evye yerini önce testereyle kestik. Köşelerini de frezeyle boşalttık. Sadece frezeyle yapmak istiyorsak bunu silelim her şeyi.
Yine bu sayfada buraya tıklıyoruz. Delici dediğimiz kısma 1 yazıyoruz. Bu şu demek. <clears throat> Tabladan 1 milim aşağı in. Yani işleme derinliği de 21.4 diyor. Yani taşımız 20.4 milim. İşleyeceğimiz 1 milim de aşağıda alacağımız için 24.1. Bu step Z dediğimizde bir kere de en fazla kaç milim? 3 milim dersem 8 kere de işleyebilir bunu diyor. 30 dediğim zaman yani bir kere de işler diyor ama bunu bir kere de işleyemeyiz. 3 milim verdiğim zaman 8 kere de işleyecek diyor. Tamam diyorum. Daha sonra buraya tıklayıp buna verdiğimde otomatik şu an çökertme verdi. Hemen radyal fazla malzemeye de 0 yazıyorum. Sildim, tıkladım, verdim. Şu anda komple burayı frezeyle boşaltacak. Hemen izleyelim. Bu şekilde frezeyle komple burayı boşaltacak. Sildim. Dediğim gibi çökertme yapacaksak buraya derinliğini, radyal fazla malzeme yazan yere eksi olarak eksi 10, 20 yapacaksak 10, 20. Önce 10 vereceğiz. Tıklayacağız. Daha sonra 20 yapacağız. Buraya tıklayıp bu şekilde vereceğiz. Kademe kademe, yani ucumuzdan çökertme yapacağımız yer ucumuzdan büyükse kademe kademe vereceğiz. Ya da bunun dışına bir kanal açmak istiyorsunuz. Direkt buraya tıkladın. Kanalı diyelim 30 milim dışarıdan 3 milim derinliğinde bir kanal açmak istiyorsun. Tıkladığında 30 milim yukarıdan buradan hop bir kanal açarsın. Çökertme yapacaksan kademe kademe çökertmeye vereceksin. Freze ile işleme videomuz da bu kadar.